Allah Allah Allah. Hücum. Evet, yürüyelim. Asansör. Çık çık çık. Neredeyiz? Neredeyiz acaba? Of, istilacı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine kaldığımız N.O.V.A Legacy'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde ilk başta ölmüştük. Ama ikinci bölümde tekrar yenmiştik arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümümüze devam ediyoruz. Evet. Akıncılar. İstilacı. Hem de iki tane. Dikkat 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 dikkat. İstilacı, istilacı var. Allah senin cezanı. Of, öleceğim galiba. Yok, ölmeyeceğim. Dronlar da var. Ne yaptım ben? Nereye girdim ya böyle? Yok. Yanlış yermiş arkadaşlar. Drone yokmuş. Heh, pardon. Yanlış yere girdim. Bir dakika. Neden çıkmıyor? O değil. Allah Allah. Arkadaşlar çıkamıyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi. Neden çıkmıyor? Ha pardon ya arkadaşlar, burada gizli geçit vardı, unutmuşum. Evet, şimdi eyvah, ezici geldi arkadaşlar. Ezici öldürmem lazım ve öldürdüm. Çok güzel bir başarı yaptım arkadaşlar. Evet. Oho, nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Of. Ne oluyor lan? Ne oluyor size ne? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Cephanemiz doldu arkadaşlar. Bu ateşlere dikkat etmeliyiz. Yoksa ölebiliriz. Canımızı çok fazla götürüyorlar. Gördüğünüz gibi. Burada cephane var. Ama cephane dolu olduğu için alamıyoruz. Evet, dronlar geldi. Öldürdüm be. Dronlar daha çok var.
Arkadaşlar geçen bölüm bu bölümü oynamıştık. Çok güzel bir oyun. Size anlattığım gibi ilk başta ölmüştük. Sonra tekrar diriliş yaptık ve oyunu kazandık. Evet. Of. İstilacı bastı. Kafa vuruş yapacağım. Bunda. Akınca sen nereye saklanıyorsun oğlum? Nereye nereye ha? Ölmedi. Kafa vuruş yapacağım. Neredeler? Evet. Evet, buradan vuramıyoruz. Çünkü demir var önünde. Buradan. Evet, ezici geldi. Ezici geldi. Ezici geldi. Ezici geldi. Öldürdüm be. Gel buraya Akınca gel. Adam. Oyun çok güzel arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz. Evet. Görev tamamlandı. Paketler verecek arkadaşlar burada. Bunları açalım. Mark 1 sıradan. Saçmalı var. Bende var arkadaşlar bu. Altın para da var bende arkadaşlar. Cephane doldurucu da var. Kartal göz 3 tane verdi arkadaşlar. Bomdan 2 tane verdiler. Evet, şok geldi. Evet, devam ediyoruz. Evet, şu anda oyun açılıyor. O bölümden çıkıyoruz. Şimdi ikinci bölüme hazırlanıyoruz. Burada Yelena bize talimatlar veriyor arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Evet. Öncü diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öncüde böyle silahlar var arkadaşlar. Bunları almak, bazı kilitli şeyler almak için kartlar var arkadaşlar. Yükselt kartlar diyor. Oraya basıyorsunuz. O kartları biriktirmeniz lazım. Evet, ben bir tane ne saman alevi. Evet arkadaşlar, ben bunu almak istiyorum. Saçmalıya girelim. Saçmalıda arkadaşlar böyle burada da böyle silahlar var. Bunlar için de kartlar gerekiyor. Ben şimdi oyunuma giriyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bomba patladı. Tanklardan biri patladı arkadaşlar. Bizim buradan gitmemiz lazım oraya. Evet, asansörden çıkıyoruz. Arkadaşlar arkadaşım Hak'tan ben gece çektiğim için bunu gelemedi. O yüzden ben kendi evimde çekiyorum şu anda. O yüzden ben de tek başıma çekmek zorunda kaldım. Ama diğer bölümlerde Hak'tan her zaman olacak yanımda arkadaşlar. Şu akıncıları öldürmemiz lazım. Canımız çok az. Allah Allah Allah. Uf. Ölmüyorlar. Ah, öldürdüm. Tamam. Canım fullendi arkadaşlar. Oksijen bölümüne girdik arkadaşlar. Oksijen sorunu yaşıyoruz burada. O yüzden bayağı bir hızlı gitmemiz lazım. Canımız azalıyor şu anda. Adamın soluma sesleri geliyor. Karakterimizin. Dronlar geldi. Dronlar geldi arkadaşlar. Dronlar. Siz beni yok edemeyeceksiniz oğlum. Ben sizi yok edeceğim. Evet. Kalkanım vardı arkadaşlar. Kalkanımı doldurdum. Evet. Şimdi akıncıları öldürme vakti geldi. Buradan gidiyormuşuz. Çok heyecanlı bir oyun. Ve güzel. Yine oksijen bölümüne geldik ve burada yine hızlı olmamız lazım. Ve asteroid yağmur var arkadaşlar. Bunlardan kurtulmamız lazım. Bunlar bizim canımızı çok fazla götürüyorlar. Of ya, her yerden vuruyor arkadaşlar. Canımız çok az. Ölebiliriz. Of, son dakikada kurtulduk. Oh, kurtuldum. Aa, makinalı tüfek. En sevdiğim bölümdeyiz arkadaşlar. Siz de bu bölümü seversiniz belki. Siz de alayınız gelsin lan. Alayınız gelsin. Sizin ağ babanız kim lan? Sizin ağ babanız kim? Öldürürüm bak sizi. Bunlar bizim askerlerimiz. Bizim oyuncular, karakterlerimiz. Bunlar bizden arkadaşlar. Bunlar bizi savunuyorlar. Gördüğünüz gibi. Bende taramalı var. Yani makinalı tüfek var arkadaşlar. Silah çok ısındığı için bazen ateş etmeyebilir. Şimdi buradan geri tuşu var. Oraya basıyoruz. Oradan çıkıyoruz. Evet.
Evet. Arkadaşlar, bir şey patladı ama bilmiyorum ben ne olduğunu. Evet. Akıncılar var. Sizin arkadaşınız gibi mi? Gelin lan buraya. Öldürürüm ha. Sen kime takla şov yapıyorsun lan? Esici geldi. Esici geldi. Eyvahlar olsun. Ama öldüreceğim. Öldürdüm be. İşte bu. Evet. Oyunumuz bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Daha fazla bölüm gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.